İyi akşamlar sevgili arkadaşlarım. Dışişleri eski bakanlarımızdan İsmail Cem demokrasiyi şu şekilde tanımlamaktadır. Kısa tanımıyla. Demokrasi karşıtların uzlaşısıdır. Demokrasi karşıtların uzlaşısı. Bu iki karşıt arasında eninde sonunda bir uzlaşı beklenir. Çatışma ya da herhangi bir ihtilaf değil. Dışişleri eski Bakanımız İsmail Cem'i sizler çok iyi anımsayacaksınızdır. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlarımız için lütfen oynatma listesinden kendisiyle ilgili gerçekleştirdiğim bu videoyu mutlaka izleyin, olur mu? 30 dakikaya yakın bir dolu dolu videoydu. Dışişleri Bakanı İsmail Cem 1997-2002 yılları arasında Dışişleri Bakanlığı yapmıştır Ecevit hükümetinde ve gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin en başarılı Dışişleri Bakanları arasında yerini almıştır. Keza arkasında sayısız makale ve kitaplar da bırakmıştır. Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkileriyle, Türkiye'nin Avrasya ile ilişkileriyle, Türkiye'nin demokratik olgunluğu ve demokrasi tarihiyle ilgili birçok kitap da bırakmıştır. Hatta o videolarımda İsmail Cem'in tüm kitaplarını sizlere tanıtmıştım. İsmail Cem demokrasiyi bu şekilde tanımlıyor işte. Demokrasi hoşgörü sanatıdır aslında. Eninde sonunda müzakere etme sanatıdır. Çatışma sanatı değil. Öyle değil mi arkadaşlar? Demokrasi sadece siyasal sistemlerle elbette açıklanamaz. Bu videomda toplamda 10 kitabı sizlere göstereceğim ve özellikle demokrasi çalışan, İngiliz demokrasisini, Avrupa demokrasisini, Avrupa Birliği hukukunu ve bu bağlamda alt başlık olarak Avrupa demokrasisini de çalışan arkadaşlarımız için güzel birçok kaynak var elimde. Birazdan göstereceğim. Ama onun öncesinde hocam bu alıntıyı, yani bu demokrasinin bir karşıtların uzlaşısı olduğu alıntısını hangi kitaptan aldınız? Bakın bu Emektar kitaptan aldım. 1980'li yılların başında basılan güzel bir kitap. Kenan Evren'in askeri darbe yönetimi sırasında biri çıkıyor ve cesaret isteyen bir kitap yazıyor. Demokrasiden bahsediyor. Bu da aynı kitap, onun diğer baskısı sevgili arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu daha az yıpranmış tabii. Remzi hocanız çok sevdiği kitaplardan en az 2 tane alır. Bakın bunu bayağı bir askerde okumuştum. Hırpaladım. Bakın şu şekilde göstereyim. Çizmediğim yeri yoktu gerçekten sevgili arkadaşlar. Diğerlerini hiç şey yapamıyorum. Bunu fırsatım olup da şöyle ciltleyemedim bir türlü. Şu da aynı kitabın zaten. Geçiş Dönemi Türkiye'si 81-84. Siyaset bilimi okuyan sevgili arkadaşlarımın mutlaka kitabında olması gerekiyor. Konumuz İsmail Cem değil. İsmail Cem'le ilgili daha önce zaten video yüklemiştim. Onu lütfen oynatma listelerinden bulun. Ben sadece onun bu güzel sözüyle başlamak istedim bu anlamda videoya.
Duverger elbette. Diktatörlük üstüne. Bunu da üniversite 4. sınıfta almıştım İstanbul'dan değerli arkadaşlar. Sahaflardan. Bakalım kaçıncı baskısıymış. Şöyle bir yazıyor mu? Bu tür kitaplarda biraz tabii sıkıntı baskının tam olarak hangi yılda olduğu değerli arkadaşlar. Ki keza 1965 yılı baskısı. Bakın Duverger'in diktatörlük üstüne olan bu muazzam kitabı. Bakın öğrenci kalemimle, parmaklarımla çizdiğim güzel bir kitap Duverger'in. Duverger'in şu kitabını özellikle siyaset bilimi öğrencilerimiz bilir. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Siyaset sosyolojisi. Muhteşem. Ünlü Fransız biliyorsunuz siyaset bilimcisidir kendisi. Eserleri yüzlerce baskı yapmıştır. Bu da sevgili arkadaşlar Varlık Yayınlarından çıkan küçük puntolu, çok küçük puntolu. Biraz okumakta belki zorluk çekebilirsiniz. Keza ben bayağı bir zorluk çekmiştim. Küçük puntolu değerli arkadaşlar. Ancak Duverger'in herhangi bir kitabı önünüze geliyorsa sahaflarda ya da herhangi bir yerde gözünüz kapalı alıyorsunuz. Hani demokrasinin ön okumaları derken Duverger ile başlamak istedim. Çünkü Duverger bizim için çok önemli. Demokraside değerli arkadaşlar. Demokrasi dediğimizde mutlaka Duverger aklınıza gelecek. Pekala. Bunu da böyle koyuyorum. Devam ediyoruz. Buyurun. Demokrasinin bunalımları. Sakın böyle ince hacimli olduğuna bakmayın. Şunun da öyle. Duverger'in bu diktatörlük üstüne olan bu kitabının da öyle sevgili arkadaşlar. Demokrasinin bunalımları yeni bir kitap. Ancak elbette 2019'da 2020'de basıldı diyemem sevgili arkadaşlar. Aralık 2015 baskısı bu. 5 yıllık bir kitap. Yakın dönemde basılan güzel bir kitap. Mutlaka bunu da okumanızı salık veririm size. İçerisinde birkaç makale var demokrasiyle ilgili ve sizlere gerçekten referans olacak, kaynak olacak güzel bir kitap Demokrasinin Bunalımları. Devam edelim. Demokrasi nefreti. Bakın demokrasi bunalımlarından, demokrasinin bunalımından demokrasi nefreti. İletişim Yayınları, İletişim Yayınları'nın çok güzel kitapları var bu alanda. Bunun da sakın ince hacimli olduğuna bakmayın sevgili öğrencilerim. Şöyle yapalım hatta. Buyurun içindekileri ekran görüntüsü olarak alabilirsiniz. Diğerinkini de birazdan göstereceğim. Şöyle şu şekilde. Hemen diğeri de göstereyim sevgili arkadaşlar sizlere. Buyurun biraz daha tabii ince puntoyla yazılmış şu şekilde. Pekala. Bakar mısınız şuna? Yani demokrasi çalışan bir arkadaşımız işte lisansta, yüksek lisansta ve doktorada çalışacaksanız bu kitapları mutlaka edinin. İçerisinde İngilizce ve Fransızca zaten kaynakları sizi yönlendiriyor. Her biri akademik, bilimsel kitap bunların değerli arkadaşlarım. Devam ediyorum. Çok yakın dönemde bu yayımlandı. Salon yayınlarından. Elimde şu an ikinci baskısı var. Hemen size yılını da söyleyeyim. Ocak 2020. Yani bu Covid döneminin başında zaten almıştım. Buyurun. Demokrasi Nasıl ölür? Demokrasiler nasıl ölür? Bu biraz daha kalın puntoyla yazılmış. Daha böyle hızlıca akıyor bu kitap sevgili arkadaşlarım. Güzel bir kitap. Bunu da demokrasi çalışan arkadaşlarımız için hararetle öneririm. Benim sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim, şu şekilde isterseniz içindekileri de göstereyim. Çünkü çok yeni bir kitap. Dumanın üstünde tüten bir kitap. Buyurun şu şekilde. Şöyle ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Çok güzel. Şöyle son kez gösterelim. Seviyorum bu kitabı. Çok güzel. Devam edelim. Tezimde de yararlandım. Bu da neyin nesi? Demokrasiler vesaire, onunla ilgili demokrasi nefreti, demokrasinin bulunumları ama şuna bakar mısınız kitabın adına? Demokrasinin sosyolojisi. Şöyle bir bakın, burada küçük bir açıklama yapmak istiyorum size. Remzi hocanız hep ne diyor? İnterdisipliner alanları kullanarak, değerlendirerek yüksek lisansınızı farklı alanlarda yapabilirsiniz. Bakın hocamız ne yazmış burada? Güzel bu kitapta. Timaş Yayınları, bu da önemli bir yayın evi tabii. Demokrasinin sosyolojisi. Sosyal bilimler ve sosyal bilimlere yakın olan bilimler bu ya da disiplinler birbirleriyle yakın oldukları için ister istemez her ikisini, yani iki sosyal bilimi ya da ikiden fazla sosyal bilimi bir araya getirerek akademik bilimsel çalışmalar yapabilirsiniz. Örneğin siyasal iletişim, örneğin bakın demokrasinin sosyolojisi, şu an aklıma gelenler, askeri iletişim stratejileri, görüyor musunuz? Yani sosyal bilimler hiç birbirinden uzak değil. Hele hele uluslararası ilişkilerin içerisinde sadece siyaset, askeri gelişmeler, diplomasi, dış politika yok. Psikoloji var. Örneğin liderlerin psikolojisini inceliyoruz, öyle değil mi? Ülkelerin kamu diplomasisi giriyor, siyaset bilimi içerisine giriyor. Sosyoloji giriyor aynı zamanda toplum bilim olarak, öyle değil mi değerli arkadaşlar? O yüzden sosyal bilimler arası geçişkenlik esnek olabilmeli ve mutlaka interdisipliner alanlardan faydalanmalıyız. Demokrasinin sosyolojisi işte öyle bir kitap benim sevgili arkadaşlarım. Hemen içindekileri de size hızlıca göstereceğim. Sonra ilginç bir kitap daha göstereceğim size. Buyurun. Şu şekilde, umarım güneşe yansımıyor. Şöyle bakın, demokrasinin sosyolojisinin konuları bu şekilde. Şurayı da göstereyim. Toplamda 4 bölümden oluşuyor zaten kitap. Şu şekilde gösterdim sevgili arkadaşlarım. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler için. Süper. Remzi hocanız daha ne yapsın? Yani demokrasiyle ilgili çalışan arkadaşlarımız için elzem kitaplar bunlar. Başat kitaplar. Demokrasi alanında çok eski çağlara mı gitmek istiyorsunuz? Yani yakın dönem modern demokrasi tarihinin dışında antik dönemde acaba çok çok eskiden, binlerce yıl öncesinden demokrasi nasıl doğmuş, nerede doğmuş, demokrasiye katkı sağlayan filozoflar, düşünürler kimlermiş?
Yıllar önce almıştım, iyi ki almışım. Her zaman yararlanıyorum bu güzel kaynaktan. Yine bunun ince olduğuna bakmayın. Antik Çağda Demokrasinin Doğuşu. Çok güzel bir kitap. Çok yani ağzım sulandı şimdiden yani. Bu kitap, sizlere kitap tanıtırken heyecanlanıyorum ya dayanamıyorum sevgili arkadaşlar. Bakar mısınız? Hemen şunu göstereyim. İçindekileri sizlere. Bu arada Haziran 2006 baskısı. Remzi Hoca'nın size boş kitap önermez. Mutlaka altı dolu akademik bilimsel kitaplar önerir ki yüksek lisansınızda ilerideki akademik çalışmalarınızda yararlanın. Buyurun efendim. İçindekiler. Görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Şu şekilde. Çok güzel. Kapağı da çok güzel, değil mi? Muhteşem. Harika. Devam edelim. Bu daha da eski bir kitap sevgili arkadaşlar. Bunu bir öğretim görevlisi arkadaşım vermişti. 1984 baskısı. Tabii bu baskında bulabilir misiniz? Çağdaş Demokrasiler. Buyurun. Bu da önemli. Çağdaş Demokrasiler kitabı sevgili arkadaşlar. Ve burada bu İngiliz Westminster modeli demokrasiden bahsediyor. Oydaşmacı demokrasi modelinden bahsediyor. Avrupa'nın yeni demokrasilerinden, İspanya, Portekiz, Yunanistan'dan, İspanya biliyorsunuz sonrasında 1973'te bu Franco öldükten sonra demokrasiye kavuşuyor. Yunanistan'da 1967-74 arası Albaylar Cuntası gerçekleşiyor. Biz Kıbrıs Harekatı'nı yaptıktan sonra aslında Yunanistan'a demokrasi de getirmiş oluyoruz. Yunanistan tekrar demokrasiye ulaşıyor. Bu kitapta da uzun uzun zaten bunlardan bahsetmiştim ama yıllar oldu bunu okuyalı ben. Yıllar oldu yani. Yüksek lisans birinci sınıfta okudum sanırım. Yani hatırlıyorum tabii yüksek lisans birinci sınıf hazırlanırken okudum pardon. Hazırlanırken bir yazın okumuştum. 2008 yazı. Hiç unutmuyorum bakın. 2008 yazında okudum. Bu güzel kitabı bir öğretim görevlisi arkadaşım hediye etmişti. Çok güzel bir kitap. Bunları lütfen sahaflarda bulun. Nadir kitapta bulun. Kitantik kitapta bulun. Bu kitapların peşini bırakmayın. Demokrasi çalışıyorsanız eğer. Ana yani başat demokrasiyi anlatan başat demokrasi kitaplarını verdik. Bir de demokrasinin başka bir çeşitlerinden biri olan sosyal demokrasi çok önemli bizim için elbette. Bununla da ilgili ayrı bir ben video yüklemek istiyorum. Sosyal demokrasi ve ilkeleri. Buyurun. İncecik bir kitap. Sakın böyle ince hacimli olduğuna bakmayın. Bunun da dolu dolu bir kitap sevgili arkadaşlar. Yıllar önce okudum. Bakın bunu da. Güzel bir kitap öneririm. Hatta bu seriyle ilgili bu hangi yayın eviydi bu? Alabama mıydı? Bakalım bir. Evet, Alabanda Akademi'den değerli arkadaşlar. Bunlar ünlü bir seridir. Sosyal demokrasi nedir? İşte İskandinav örnekleri vesaire. Bununla ilgili ayrı bir video yükleyeceğim. Ne olur unutursam bana hatırlatın, olur mu? Bu da sosyal demokrasinin tarihini Bu tarihini anlatırken bu da ilkelerini sizin önünüze getiriyor. İnce hacimli olduğuna bakmayın. Muhteşem bir kitap. Yani bazı kitapları ya bu zaten ince hacimli, hani sıradan bir kitap demek, akademik bilimsel değil diye geçmeyin. Kitabın içine daldıktan sonra saatlerinizi, günlerinizi ya belki de haftalarınızı alır ki benim öyleydi. Çünkü çizmediğim yer kalmadı gerçekten de. İki kitap da benim sevgili arkadaşlarım. Sosyal demokrasinin ilkeleri, sosyal demokrasinin tarihi. Ve son olarak hızlı geçiyorum. Bunlarla ilgili ayrı bir video yükleyeceğim size. Ve son olarak iddia ediyorum şimdi göstereceğim kitap çoğunuzun belki kitaplığında yok. Çünkü bu Kırmızı Yayın Evi bu kitabı yayınladıktan sonra bilmiyorum baskılarına devam etti mi? Lütfen bu videomdan sonra bakın, olur mu? Yorumlarda da bunu belirtin sevgili arkadaşlar. Atatürk ve Demokratik Türkiye. Atatürk ve Demokratik Türkiye. Atatürk'ün kurduğu demokratik rejimi ve Atatürk'ün aslında nasıl bir cumhuriyeti düşlediğini sevgili arkadaşlar burada açık bir şekilde sevgili Halil İnalcık hocamız anlatmış. Siz genelde değerli hocamızın, Halil İnalcık hocamızın Devlet-i Aliye kitaplarını biliyorsunuz değil mi? Hani bayağı 5-6 cilt giden o kitapları ama bu kitap çok özgün bir kitap ve çok bilinmeyen bir kitap. 2007 idi sanırım. Bakalım. Çünkü ben o sıra okudum. Yani şu demokrasi bu serisini okurken şunu 2008'de yüksek lisans hazırlarken okudum dedim ya. Hemen hemen aynı yıllarda bunu okumuştum. Evet, 2007. 2007 baskısı sevgili arkadaşlar. Sonrasında ikinci baskısı, diğer baskıları geldi mi bilmiyorum bu kitabın benim değerli arkadaşlarım. Hızlıca size göstereyim. Halil İnalcık hocamızın çok da bilinmeyen, hani kıyıda köşede kalmış demeyeceğim de keşfedilmemiş, tam olarak keşfedilmemiş güzel bir kitabı. Sanırım arkasında içindekiler. Bu içindekileri de gösterip videomu bitireceğim değerli arkadaşlar. Varsa tabii. Bakıyorum hemen. Şurada da bu Atatürk ve Demokratik Türkiye kitabını her birinize öneririm değerli arkadaşlar. Mutlaka kitabınızda bulunsun. Evet, içindekiler yok ama bu kitabı mutlaka kitabınızda bulundurun. Demokrasi çalışan arkadaşlarımız için Atatürk de tek adam rejimini kurdu. Tek parti iktidarı vardı. Demokrasinin D'si yoktu falan diyen arkadaşlarımıza sevgili Halil İnalcık hocamızdan güzel bir cevap değerli arkadaşlar. Toplamda hatta o 10'u geçti, o 12 gibi oldu. Neyse, ben videomun başlığına 10 kitap, demokrasi kitapları diye başlık atacağım. Remzi hocanız bu pazar akşamında umarım her birinize yararlı olmuştur. Demokrasi okumaları yapmak isteyen, demokrasi hakkında ön okumalarda bulunmak isteyen ya da demokrasiyi çalışmak isteyen, İngiliz demokrasisi, Avrupa demokrasisi, Türk demokrasisi adına ne koyuyorsunuz? Başat ve öncül okumalarınızı bu kitaplardan başarabilirsiniz. Bu kitaplarla başlayabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol okumalı günleriniz, akşamlarınız olsun. Hoşça kalın.